Aydın Yayınları T Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgenler sorusu inceleyeceğiz. Yukarıdaki şekilde E D A B'ye diktir demiş. A D açıortaymış. B F ve A F uzunlukları birbirine eşitmiş. Ayrıca A C B'yi de altmış derece vermiş. Bu yazdıklarını bize şekilde göstermiş zaten. Üstüne ekleme yapmayacağız. Bize x'i soruyor. Şimdi öncelikle bu üçgende şurası dikse şuralar da diktir. Ve üçgenimizde biz neyi biliyoruz? E, diklik ve kenarortaylık aynı anda varsa bu üçgende hem ikizkenarlık hem de açıortayda bulunmak zorunda değil mi? Biz taki diye bir şey biliyoruz veya yaki diye de görmüş olabilirsiniz. Eğer bunlardan en az ikisi varsa diğerleri de vardır. Bizim üçgenimizde diklik var, kenarortaylık var. O zaman açıortay ve ikizkenar da var dedik. Şimdi o zaman ben şu kenar e, açılara A A diyeyim. Şimdi burası ikizkenarsa burası da ikiz, e, A açısı olacak değil mi? Şimdi A B C üçgeninde baktığımda bir kenarım altmış derece, diğerlerinin toplamı ise üç A ediyor. O zaman üç A artı altmış eşittir yüz seksen dersem bunu karşıya attım yüz yirmi. üç A'm yüz yirmiymiş. Yani A açısını kırk derece bulduk. O zaman şura kırk ise şu yana geçeceğim. Şuranın tamamı ne? yüz seksen. Ve burada e, şuranın kırk olduğunu biliyorum. Geriye kaldı kırk de, e, yüz kırk derece. O zaman şuraya da yetmiş yetmiş dağıtırım değil mi? Çünkü burası da açıortaydı. E, şuram da dik. yetmiş doksan yüz altmış oldu. Buraya yirmi derece kaldı. Yani cevabımız Ceyhan.